Soğuk havada içinde içiniz ısınsın evladım. Sağ olun efendim. Bu kutsal görevle babamızın cennet krallığına gitmeyi hak ediyorsunuz evladım. Sen de gel iç evladım, için ısınsın. Şeytanla işbirliği yapmış bu günahkar ruha İsa Mesih'in yolunu göstermemiz lazım. Al evladım. Öbür evlatlarımı da paylaşın, onların da içi ısınsın. Tanrı sizi korusun. Yiğidim, nasılsın? İç, iç yiğidim. Seni en kısa zamanda buradan çıkaracağım. Biraz daha dayan, tamam mı? Ya sabır çek. En kısa zamanda çıkacaksın buradan. Söz veriyorum sana.
Sakın Yiğit onların eline bırakma.
Yiğit de sen de bu kaleden sağ salim dışarı çıkacaksınız. Bana güven.
Allah'ın izniyle ben bu kalede şehit olacağım. Olur da bir gün obaya, kayılara yolun düşerse ay kızı bu. Ona de ki Turgut bir an olsun seni unutmadı. Çektiği bütün acıları seni düşünerek karşı durdu. Ay kızı bu. Onu çok sevdiğimi söyle. Tamam mı Afşin Bey?
Bunların hepsini sen söyleyeceksin Aykız'a. Sana söz veriyorum. Seni buradan çıkartacağım. Biraz daha iç. Ya sabır çek. Ya sabır.
Tanrı sizi korusun evladım.